Açılış sahnesi. Sessiz bir sınıf. Herkes konuşuyor. Kahkahalar var. Ortada küçük bir karakter oturuyor. İsmi Lina. Anlatıcı, Lina'nın iç sesi. Buradayım, ama kimse görmüyor sanki. Konuşuyorum, ama sanki kelimelerim havada eriyor. Lina elini kaldırır. Bir şey söylemek ister ama öğretmen başka birine söz verir. Çocuklar konuşur, Lina sessizce oturur. Sahne iki, okul bahçesi. Lina bir ağacın gölgesinde yalnız otururken, diğer çocuklar birlikte oyun oynar. Renkli balonlar, kahkahalar, ama Lina'nın etrafı soluk renkte. Anlatıcı, Lina. Onların dünyası renkli. Benimki, sanki griye boyanmış. Bir çocuk ona bakar gibi olur ama sonra arkasını döner. Sahne üç, Lina'nın odası. Lina defterine bir şeyler çizer, kalabalığın ortasında küçücük, saydam bir figür. Gözleri doludur. Ama bir köşede, küçük bir nokta parlamaya başlar, çizdiği bir karakter. Çizdiği karakter canlanır. Rengarenktir. Lina'ya el uzatır. Karakter. Seni duyuyorum. Lina şaşırır. Gözleri parlar. İlk defa hafifçe gülümser. Sahne dört, İçsel yolculuk. Lina, çizdiği karakterle birlikte kendi hayal dünyasında dolaşır. Karanlık odalar renklenir, sessizlik müziğe dönüşür. Her adımda Lina'nın renkleri artar. Anlatıcı. Belki dışarıda değil, ama içimde bir yer var. Bana ait. Beni duyan, ben varım. Final sahnesi, sınıf tekrar. Lina yine sınıfta. Elini kaldırıyor. Öğretmen bu kez ona dönüyor. Öğretmen. Lina, sen ne düşünüyorsun? Lina konuşmaya başlar. Sınıf sessiz. Bu kez herkes onu duyuyor. Ekran kararırken şu cümle belirir. Bazen en yüksek ses, içimizden gelir.